Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Arkadaşlar, bugün as oluyoruz. İkinci gün. İki günde nasıl as oldum? Ya seni ben lelele. Ya. Ya. Artı 8 ve az. Artı 8 ve az. Tam artı 8 aldım var ya, tam artı 8. Arkadaşlar, tam artı 8 aldım. İkinci günde tam artı 8. Hani ekrana niye vurmadı? Hı? Oğlum ne oldu? Tamam. Ekrana da gelsin bir. Ben bunu bir de videosunu ekran kaydı al. Ekran kaydı.